Hmm, biraz görev yapalım bari ya. Hadi bakalım. Outrider. Partner. Cici sen misin? Evet, ben nasılsın? Ne haber dostum? Ya nasılsın? Gas station'a gel, orada bir şey var. Geldiğim Dax'a geri gel. Dört kapılı sedan araba göreceksin. Bak, dört kapılı sedan araba göreceksin. Tamam mı? Neyse görüşürüz. Bye. Car diyor. Şu arabaya bir binelim. Dax olduğu yer neresi? Şurası Dax. Orası mı Dax acaba? Dax dediği yer orası. Go to the, the car diyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar önceden bu videoyu çekmiştim ama çekmiştim arkadaşlar C G olarak ama sıkıntı oldu arkadaşlar. Düzelttim ama bak problemi. Load Game var ya arkadaşlar, Load Game'e girdik. Öyle. Ne güzel ama değil mi? otuz sekiz bin beş yüz otuz üç bin T L'miz var. Ver lan, kalk lan buradan. Polis kaldı, polis geldi, polis geldi, polis geldi. Polis geldi, eyvah eyvah. Arkadaşlar ama kolay bir görev ya. Kolay bir görevdi yani. Yani Güle güle arabacık. Dört kapılı sedan bu muydu acaba? Dört kapılı sedan dediyse budur yani büyük ihtimalle. Geldik. Ah dur. Adam nerede ya? Neyse ben bir araba Location. Lan location ne? Gerizekalı location ne? Ne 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 o ne ne? Ne o Allah aşkına ne ne? Hadi bakalım. Şimdi hadi bakalım geldik. Neyse bisikletler var burada. Neyse ben Bak. Aa, bu çok zor görebiliyorum. Aa, aa, ben bunu biliyorum. Oynamıştım. Road blokları var ya, onları geçmemiz lazım aga. Ben direkt gidiyorum arkadaşlar. Ben aceleyle yolları açayım ben en iyisi. Acelelikle yolları açayım. Şuradan git. San Fierro'dayız arkadaşlar. San Fierro'dayız hala. Zaten bitmeyecek gibi duruyor görevler. Çünkü çok görev var San Fierro'da. Aha şimdi. Şimdi siz ayvayı yemediniz mi? Yediniz yediniz. Çünkü patladı. Aldı arkadaşlar, patlıyor bazı buradaki araba. Patladı arabalar. Diğer arabalar patladı ve şu silahı da alalım. Aldım mı silahı? Aldım silahı. Hadi bakalım. Üst üst onu sıkma sıkma sıkma. Burada patlayıcı arabalar vardı he. Bak araba orada. Minibüs oradaymış. O gelmeden hemen şunları bir saldıralım. Tüh. Patlatırım böyle etrafı. Ben patlatırım etrafı gerizekalı. Sen ölmedin mi lan şimdi? Allah bunu. Bunu al lan. Bunu al lan. Hadi bakalım, road blokları kapattım. Sıradaki road blok. Çekil çekil çekil. Aa, buradan gidebiliriz doğru ya. Biz şuradan gideceğiz. Şöyle mesela. Yani ama burada bir sürü araba var ya. Çok zorlu arkadaş. Ama ben bunu bitiririm ki. İstersen inan, istersen inanma. Bitiririm bunu.
Ah, yanlışlıkla sıktım. Yanlışlıkla sıktım gerizekalı gibi. A K kırk yedisi varmış ha. Minibüs geldi zaten buraya. Tamam minibüs. Ben hemen şuraya bir halledeyim. Şuraya bir halledeyim. Oradan kaçalım. Heh. Siz şimdi işiniz bitmez mi? İşiniz bitmedi mi? Oh şerefsiz. Ama onun bir taktiği var. Çekil lan. Şu silahları alayım oğlum. Silahlar çok önemli, çok önemli. Çok önemli silahlar. Bir şey otuz. Aga be. Acaba bizi minibüs nereye götürüyor? Aga minibüs nereye götürüyor bizi? Hadi bakalım. Git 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 bakalım bakalım bakalım. Buraya polis girdi. İnşallah bir şey olmaz. Değil mi? Buraya Allah'ım geldik. Tamam geldik. Tamam geldik buraya. Sonunda bitti. Oh be. Şimdi arabayı bir git buraya, tamam mı? Get out of here. Eyvah, üç yıldız polis. Vay vay yedik aga. Lan şimdi kendime suya. Şimdi kendime şey yapmak istiyorum ya. Nerede o e-sprayci? Motosikletlerle oluyor mu acaba? İnşallah oluyordur. Hadi bakalım. Nerede bu e-sprayci? Aa, aa yapıyor. Aa yaptı yaptı yaptı. Şimdi bekleyelim. Tak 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 kata tuka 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 tuka. Oh be, bitirdik be, oh be.